Ben Yunanistan Cumhurbaşkanı Katerina Gerizekalıoğlu. Buradan Türklere sesleniyorum. Türkler, sizler birer barbarsınız. Sizin aklınız yok. Siz gerizekalısınız Türkler. Korkaklar.
Yahu dolar on sekiz olmuşsa ne olmuş arkadaşım? En azından bizim Allah'ımız var. Yani iyi yönden bakın. Dolar otuz iki de olabilirdi. En azından doları ben on sekiz yaptım, otuz iki yapmadım.
Başkanım, çok kötü bir şey oldu. Yunanistan bizim hakkımızda ileri geri konuştu. Bize geri zekalı dedi.
Bir kafirler vay. Yunanistan'a bak hele sen. Gösteririm ben onlara. Yunanistan, buradan sana sesleniyorum. Götün yiyorsa savaşa gelirsin. Oradan ileri geri konuşmakla olmuyor. Gel savaş meydanında göstereyim sana.
Her zamanki olduğu gibi barbar Türkler bizi savaşa davet etmiş. Biz savaşmayız. Biz moderniz. Ama eğer Türkiye bir tarafın yiyorsa benimle sporda yarışırsın. Bu benim en iyi sporcum. Bunun adı Francisco. Çok güzel bir sporcu. Eğer erkeksen Türkiye, sen de bir sporcunu getir. Spor dalında yarışalım. Ama tabii sen korkarsın.
Ne diyor lan bu kafir? Biz Türkler bunlarla her dalda yarışırız. Hele benim gibi bir sporcu varken. Hemen reisimizin yanına gitmeliyiz. Reisimiz sporcu olarak beni seçmeli. Ve Yunanlara haddini bildirmeliyim. Kalk, gidiyoruz, kalk. Reis, sporcu arıyor musun? Yunanlarla savaşmak için. Ben çok güzel sporcuyum. Her dalda altın madalyam var. Eğer beni götürürsen Yunanlara haddini bildirebilirim.
Maşallah. Götürürüm götürmesine ama bizi orada rezil etmezsin değil mi?
Ne rezil etmesi be reis? Yunanların içinden geçeceğim. Benim kadar güçlü bir sporcu yok.
Maşallah maşallah. Tamam o zaman seni götüreyim. Ama eğer bizi Yunanlara yendirirsen seni Silivri'ye hapsederim.
Buna emin olabilirsin reis. Benim kadar güçlü bir sporcu yok. Her türlü yenerim onları.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye'den bir tane sporcu ve Yunanistan'dan bir tane sporcu yarışacak. Ezik Türkler sizi. Bugün sizin içinizden geçeceğiz. Siz de göreceksiniz.
O kadar emin olma. Son gülen iyi güler. Sizinle yarışma çıkışı görüşeceğiz.
Ve Yunanistan'dan katılan yarışmacı Francisco.
Bugün buraya Türklerin içinden gelmeye geldim dostum.
Gördüğünüz gibi Francisco çok iddialı. Şimdi sırada Türklerin yarışmacısı Maraz Ali.
Bugün Francisco'yu ezmeye geldim.
Ve ilk yarışmamız hareket yarışması. En güzel hareket yapan kazanır. Evet, Francisco hareketini yaptı. Şimdi sıra Maraz Ali'de. Maraz Ali, yap bakayım hareketini. Evet, ilk roundda bence Maraz Ali yendi. Çünkü onun hareketi daha güzel. Şimdi ikinci round. Getirdiğiniz yemekleri gösterin. En güzel yemeği getiren yarışmayı kazanır.
Buyurun efendim, ben size Turkish Delight yani baklava getirdim.
O bizden çalmış. Ben de baklavaki getirdim. Onun adı Turkish Delight değil, baklavaki.
Ne? Demek Yunanlardan yemek çalırsınız ha? Baklavaki baklava yaparsınız. Türkler, bu roundu Yunanlar kazandı.
<laughs> Ne oldu lan? Hırsız.
Lan yürüyün gidin, asıl siz bizden çaldınız. Onun adı baklavaydı zaten. Siz baklavaki yaptınız. Adını değiştirdiniz. Yalancılar.
Herkes sakin olsun. Şu anda sonuç bir bir. Birazdan dövüşeceksiniz. Dövüşçü kazanan yarışmayı da kazanmış olacak.
Seni lime lime ezeceğim. Göreceksin birazdan.
Görük bağlım, kim kimi eziyor?
Sakin olun beyler. Birazdan görüşürsünüz. Evet, son round. Dövüş roundu. Hazır olun. üç, iki, bir, başla.
Al işte, al. Gününü gördün mü? Gerizekalı seni. Gel buraya. Bana bak lan Yunan başkanı. Bu artık bana ait. Size vermem bunu. Bununla benim çok güzel işlerim var. Gel buraya Francisco.
Dur, dur. Nereye götürüyorsun beni? Dur. İmdat. Yardım edin. Bırak lan beni, bırak.
Sus sus. Baklavaki neymiş göstereceğim sana. Sana birazdan asıl baklavakiyi yedireceğim. Gel buraya gel.